Kıymetli arkadaşlarım, kah ağladık, kah ağladık. Yeri geldi ağladık, bazı zamanlar ise ağladık. Ve Borsa İstanbul'un sonunda yükseldiği bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün Borsa İstanbul'daki bütün detayları sizlere net bir şekilde, açık bir şekilde dile getireceğim. Videoyu başından sonuna kadar izlemeniz sizler için önemli çünkü sizlerle paylaştığım 7 hisselik tarama listesi bugün endeksle birlikte güzel şekilde ilerledi ve hatta bir tanesi hedefe ulaştı bile. O hedefe ulaşan hisseyi ve tam da hedefe ulaşıp ulaşmadığını sizlerle birlikte paylaşmış olacağım. Videoya başlamadan önce bu güzel günün hatırına videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Gelin şimdi bismillah diyelim. Videomuza keyifli bir şekilde başlayalım. Kıymetli arkadaşlarım, bugün Borsa İstanbul 10.484 bölgesinde %2.7'lik bir yükselişle 146 milyarlık bir hacimle günün sonuna bizleri getirmiş bulunmakta. Özellikle bankacılık endeksinin %4.8'lik yükselişle endeksi yukarı yönlü taşıdı arkadaşlarım. Gayet güzel, gayet kabul edilebilir, gayet aradığımız bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yükselenlere düşenlere bakmadan önce aracı kurum işlem hacimlerine hep birlikte bir bakmak istiyorum. Çünkü burada Bank of America bizleri yıldırmıştı. Aylardır belki de 1,5-2 aya varan süredir satışına devam ediyordu. Bugün 3.2 milyarlık alışla, yani pozitif bir şekilde günü kapattı. Gün içerisinde yine negatifti. 2 milyara aşan yine satışları vardı. Fakat gün içerisinde tekrar döndü. Alışla günü kapattı. İkinci sırada Tera ve üçüncü sırada TEP gelmekteydi. Dördüncü sırada ise QNB yatırım gelmekteydi. Satanlara baktığımızda Yapı Kredi, İş, Ziraat geliyordu. Yapı Kredi'nin aldıklarına sattıklarına kısaca bakmak gerekirse aldıkları Sasa, Sahol, Tehol, Galatasaray, Reeder, sattıkları Türk Hava Yolları, Ereğli, Akbank, Emlak Konut ve İşçe hisseleriydi. Alanlarda Bank of America var demiştik. Aldıkları İşçe, Türk Hava Yolları, Aselsan, Sasa, Ereğli. Sattıkları ise Akbank, Pasifik Avrasya Lojistik, Bimaş, Peker Gayrimenkul ve Mercan Gıda hisseleri gelmekteydi arkadaşlarım. İşte alanlar satanlar bu şekildeydi. Bank of America'nın özellikle Borsa İstanbul destekteyken artık bir yükseliş arıyoruz dediğimiz vakitlerde bu alışı yapması gerçekten bizlere can suyu oldu arkadaşlarım. Çünkü benim bile, ki benim ne kadar borsa sevdalısı olduğumu bilirsiniz, gerçekten yılacağım birkaç gün geçirmiştim. Yıldığım birkaç gün geçirmiştim. Çok yorulmuştum ama bu gerçekten bizler için oldukça şık oldu. Gelin şimdi arkadaşlarım sıcaklık haritasına detaylı bir şekilde bakalım. Baktığımız zaman 14 tane hissenin kırmızı ve nötr kapattı. Geri kalan 86 tane, 85-86 tane hissenin yeşil kapattığı bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yükselenlere baktığımızda Pasifik Avrasya Lojistik, Türkiye Sigorta, Reeder, Coca-Cola, İpek Enerji, Akbank ki Türkiye Sigorta'nın da arkadaşlarım bilançosu açıklandı. Gayet güzel, gayet kabul edilebilir. Çok şık bir bilanço açıkladığında söylemeden geçemeyeceğim. Akbank Gübre Fabrikaları, Şok Market, Halkbank, Garanti Aselsan, Anadolu Grup Holding, Yapı Kredi, İşçe, Vakıflar Bankası, Kozal, Ford Oto, Galatasaray. Sayamayacağım kadar güzel hisseler bugün yeşil kapattı ve yükselerek kapattı. Düşenlere baktığımızda Eczacıbaşı İlaç, Işık Enerji, Yapı Holding, Genilaç, Patek, Fener, Zoren, Kuyaş, Tofaş hisseleri ise düşen hisselerde gördüğünüz üzere gayet kabul edilebilir ve genele yayılan bir yükselişin olduğu günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi gelin sizlere haberleri tek tek açıklayayım. Bugün neden yükseldik? Bugün aslında yükselmemiz için bir haber var mıydı? Bunlara gelin birlikte bakalım. Biliyorsunuz ki bugün İmamoğlu'nun neyi vardı arkadaşlarım? Diploma davası vardı. Bu diploma davasında Borsa İstanbul çok dalgalı şekilde bunu fiyatladı ve dava 8 Aralık'a ertelendi. Dalgalı olarak fiyatlamasının sebebi İmamoğlu işte mahkemenin görüleceği yeri beğenmedi. Küçük olduğunu iddia etti vesaire. Bundan dolayı Borsa İstanbul biraz dalgalandı. Acaba bir kargaşa mı çıkacak vesaire diye sonradan toparlandı. Dediğim gibi 8 Aralık'a ertelendi. Burada baktığımız zaman aslında Borsa İstanbul'un sabah saatlerinde Koç Holding'i ve devamındaki iştirakleri düşüren bir haber vardı. Son dakika haberi olarak bunu yine sizlere kanalımda paylaştım. Telegram kanalıma dilerseniz katılabilirsiniz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Bürosu'nun yürüttüğü soruşturma kapsamında Koç Holding'e bağlı Divan Otellerinin Genel Müdürü Murat Tomruk gözaltına alındı. Savcılığın verdiği bilgi Tomruk İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturması kapsamında şüpheli olarak ifadesine başvurulmak için savcılığa çağrıldı. Bunun ardından zaten serbest bırakıldı. Sadece arkadaşlarım bu haber Borsa İstanbul'un basmaları için, sabah saatlerinde basmaları için ufak bir haber oldu. Yani bu adam karnı ağrıdığı için hastaneye gitse de muhtemelen borsa düşecekti sabah. Tekrardan toparladı ama dediğim gibi son bir kriz yarattılar, ondan sonra sürdüler. Bir başka haber ise arkadaşlarım, dün akşam saatlerinde sizlerle paylaştım. Trump Zelenski'ye Moskova'nın şartlarını kabul etmesini söyledi. Büyük ihtimalle, bakın büyük ihtimalle tamamen bir içgüdüsel ve haber takibi yaptığım için sizlere söylemek istiyorum. Rusya ile Ukrayna büyük ihtimalle ateşkese gidebilir arkadaşlarım. Çünkü bunun sebebini şöyle ben yorumluyorum. Bu haberler var. Ek olarak Anadolu Efes hissesi 3-4 gündür endekse meydan okudu. Bugün de güzel şekilde yükseldi. Anadolu Efes hissesinde arkadaşlarım bir kıpırdama var ve bu insider bilgiyle kıpırdama hareketleri. Şimdi arkadaşlarım ben sizlere bir tane video yapmıştım. Ne demiştim? Burada kısaca bir şekilde bahsetmek istiyorum. Kısa vadeli 7 hisse başlığında bir video paylaştım sizlerle. Neden bu videoyu paylaştım? Çünkü Borsa İstanbul'a yükselişini inancım tamdı. Borsa İstanbul'da yükselişlerin gelmesi gerektiğini, borsanın gerçekten sıkıştırılan bir, gerilen bir ok gibi, yay gibi olduğunu sizlere söylemiştim ve ben boş oturan bir insan değilim. Hiç de sevmem boş oturmayı. Bu yüzden de sizlere bir tarama listesi yaptım. 600 tane hisseyi taradım taradım, 7 tanesini buldum arkadaşlar. 7 tanesini buldum. 600 hisse arasında 7 hisseyi bunu da sizlerle paylaştım. Sıkılmadım, bıkmadım ve bunları arkadaşlarım detaylı bir şekilde burada sizlerle paylaştım. 7 hissenin bütün detayları, anlık fiyatı, hedef fiyatı, stop fiyatı, ne kadarlık bir miktarla alabilirsiniz, örnek bir portföy halinde bunları sizlere paylaştım ve arkadaşlarım güzel şekilde atağına devam ettiler. Baktığımız zaman Brisa hissesi tavan oldu. Brisa hissesi tavan gördükten sonra tam da nereden satış yemiş, tam da ne bölgeye, hangi bölgeye nokta atış şekilde gelmiş mi gelmemiş mi bakmak istiyorum arkadaşlarım. Gerçekten çokça şaşıracaksınız. Hisse demişken de sizlere bugünkü videomuzun sponsoru Piapiri'den bahsetmek istiyorum. Piapiri ile hem Borsa İstanbul'daki hisselere hem de ABD borsalarına tek bir uygulama üzerinden kolayca yatırım yapabiliyorsunuz. VİOP, Varant, yatırım fonları, Eurobond işlemleri ve tüm halka arzlara katılım da yine uygulama içerisinde yer alıyor. Üstelik ABD borsalarında işlemler sadece 1.3 dolardan başlayan komisyonlarla gerçekleşiyor ve canlı verilere ücretsiz erişebiliyorsunuz. Tüm bu hizmetler 30 yıllık tecrübesi ve güçlü altyapısı ile öne çıkan SPK lisanslı ve güvenilir bir kurum olan Ünlü & Co güvencesiyle sunuluyor. Ayrıca her an ulaşabileceğiniz SPK lisanslı çözüm merkezi ekibi, birebir yatırım danışmanı gibi yatırım sürecinizin her adımında yanınızda oluyor. Tüm bu ayrıcalıklara ulaşmak ve Burak Aktaş takipçilerine özel 10.000'de 2 gibi düşük bir komisyon oranıyla hesap açmak için açıklamadaki linke tıklayıp formu güvenle doldurabilirsiniz. Gelin şimdi videomuza devam edelim. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz üzere 91,600 bölgesi benim sizlerle paylaştığım hedef bölgesiydi Brisa hissesinde ve bir gün içerisinde, bakın 2 gün 3 gün değil, bir gün içerisinde Brisa hissesi tavan oldu ve tam da 91,600 bölgesine geldi. Oradan ufak bir satış yedi, 91,400 kapattı arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bakın buradaki hedefe ulaşmış oldu ve listeden silindi. Bu listeden sildiğim için arkadaşlarım oraya yerine güzel bir hisse bulmaya çalışacağım. Diğer hisselerimiz de bugün güzel şekilde kapattı. Mesela Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı %3,5 karla kapattı. TCKRC yani Kıraç Galvanis %1.3'lük bir yükselişle kapatmış.
Arma Gıda burada %3.2'lik bir yükselişle kapatmış. Gerilerinde ise Ataköy Patates'te %0.19'luk düşüş, Entra'da 0.19'luk düşüş, Akfen Yenilenebilir Enerji'de ise %1.55'lik ufak bir düşüş gelmiş. Dediğim gibi burada ufak düşüşler olabilir. Tekrardan yollarına devam edeceğini düşünmekteyim. Bilginiz olsun arkadaşlarım. İlk hissede nokta atışı bir şekilde hedefe ulaştığımızı söylemek istiyorum. Kıymetli arkadaşlarım, gelin şimdi Borsa İstanbul'daki teknik durumu sizlerle birlikte bir bakalım. Şöyle hemen XU100 yazıyorum. Burada baktığımız zaman Borsa İstanbul'un kapanışı gözükmekte. Hemen şöyle bir büyütüyorum arkadaşlarım, genel perspektiften bakabilmek için. Burada çok uzun süredir bizlerin var olan bir desteği var arkadaşlarım. Elbette ki Borsa İstanbul şu an için desteğe dirence çok fazla riayet etmese de burada bir destek var arkadaşlar. Neredeki destek? Bakın tam olarak 2024'ün Nisan'ından itibaren, yani 1,5-2 yıla yakın süredir var olan bir destekteyiz arkadaşlarım. Yani kolay bir yerde değiliz. Bakın burada onlarca savaş verildi. Onlarca kan ter gözyaşı var arkadaşlar. İmamoğlu davası, Orta Doğu gelişmesi, Rusya-Ukrayna savaşı. Burada bir sürü gelişme var. Bir sürü gelişme oldu ama yine bu destek çalıştı. Nereden biliyorsun Burak derseniz, bakın arkadaşlar, bu destek eskiden dirençti çünkü. Oralara temaslar geldi. Çokça temas geldi. Bakın onlarca temas geldi ve her şekilde çalıştı burası. Tekrardan bu bölge destek haline gelmiş konumda. 10.006 şu an için şu konjonktürde Borsa İstanbul'da pek fazla konuşulacak bölge değil arkadaşlarım. 10.000 bölgesinde burada denedik. 10.060'lara bir iğne attık. Oradan tekrardan toparlanarak borsa yoluna devam etti. Görmüş oluyorsunuz ki. Kıymetli arkadaşlarım, şöyle biraz daha yakın perspektiften Borsa İstanbul'un yorumunu yapmak gerekirse burada bir düşen trend söz konusu arkadaşlarım. Bakın hemen şurada bir kısa vadede minör anlamda oluşan bir düşen trend mevcut ve bu düşen trendi de yukarı yönlü kırdığımızı görmekteyiz. Borsa İstanbul'da artık hedeflerimizi konuşmak gerekiyor ama hedeflerimizi konuşmak için de burada güvenli bölge 10.700'ün üstüne atmamız gerekiyor. Önümüzdeki günlerde de biliyorsunuz Perşembe günü saat 14.00'da önemli bir veri, faiz kararı, politika faiz kararı açıklanacak. Bunu yine ben sizlere yarın ya da yarından sonra çarşamba günü video halinde paylaşacağım. Orada da piyasa katılımcıları anketi nedir, ne kadarlık bir faiz indirimi bekleniyor gibi soruların cevabını bulmaya çalışacağız ve piyasaya etkisini sizlerle birlikte konuşmaya çalışacağız arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar olsun. Gayet güzel, gayet keyifli bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında sponsorumuz olan Piapiri'ye sizler de kaydolabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle sizlere çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sizlerle takipçilerine sevgilerini ve saygılarını sunar.